Merhaba. <laughs> Bugün izin günüm. Keyifliyim. Çünkü alışverişe giderken Pamuk Prenses bana uzaktan seslendi. Ne oldu tatlım? <laughs> Onu eve getirdim. Karnını bir güzel doyurdum. Yonga da yok şu saate kadar. Sabah 3-4 sularında karnım aç diye gelmişti. Onu yiyecek bir şeyler verdim. Bu saate kadar görünmüyor ortalıkta. Bir kenarda uyuyordur muhtemelen. Diğerleri de serildiler, yatıyorlar. Yonga da niye şey yapmadı anlamadım. Kızım, ne yapıyorsun burada? Kirli kızım. <laughs> Kömürcü kızım. Kömürlüklerden çıkmış. Her taraf kapkara. Oh. Evet, bizim ufaklık görünmüyor ortalıkta. Gel. Gel Miyamoto gel. Ağacın gölgesinde yatıyorsun her zaman. Evet. Bu bebişimiz ne durumda bir bakayım. Dur, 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 dur. Sana kötü bir şey yapmayacağım ki. Hadi bakalım. Ortada bir parça toparladık. Hala istiyor. Hadi bakalım. Dur. Gözüne bakacağım sadece. Dur. Evet. Akıntısı durmuş. Fırsat buldukça yakalayıp şey yapıyorum. Dezenfekte etmeye çalışıyorum. Akıntısı durmuş. Açarız biz o gözü artık. Hafiften de açıyor. İyi. İyi. Bebiş. Şekerpare ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun tatlım? Evet, Miyamoto'muz da geldi. Şimdi bakalım burada buralarda olmayan 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 8. 2 de içeride 10. Ha. 4 kedimiz dışarıda. 4 yavru kedimiz dışarıda. Çıkar gelirler. <laughs> Koko'nun artık eve gelmesi sevindiriyor beni.
Erkekler dışarıda geziyorlar. Keleş hiç uğramaz oldu. Sadece karnını doyurmaya geliyor. Cesur sadece karnını doyurmaya geliyor. Onun dışında da pek kedimiz kalmadı. Yonsenga, Yongra'da karnını doyurmaya geliyor. Yonsenga, Gamze ve Koko. Evde 3 kedi kaldı. 3 yetişkin kedi. Tabii artık Pamuk Prenses'i de hesaba katmamız gerekecek. <laughs> Çok sevindim. Vallahi sevindim. Yolun karşısında apartman bahçesinde. Ön cephede, yolun karşısında apartman bahçesinde. Çıkar gelir. Kulağının arkasında bir yara var. Kapanmak üzere. Ama sağ yana şiş duruyor. Enfeksiyon var. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yarası bir kapansın. Bir süre besleyelim, bir gözleyelim. O şey inmezse, şişlik inmezse şey vereceğim. Antibiyotik. Bunda tereddütlüyüm çünkü bebişleri olacak. Antibiyotik versem mi vermesem mi, bu yüzden bir parça düşünmem gerekir. Evet. Şimdi Yongrada'nın şeyi bitmek üzereydi. Tavuğu. Yeni bir tavuk aldım. Onu koyuyoruz. Koyduk ocağa. Birazdan kokusu yayılınca dışarıdaki kediler de çıkar gelir diye umut ediyorum. Evet. Evin içi sıcak. Dışarıda bir çalının altında, bir ağacın dalında uyumak kediler için biraz daha şey geliyor. Konforlu geliyor. O yüzden ortalıkta yoklar. Evet. Pamuk Prenses gibi bizim tırmık ve şey de çıkıp gelse iyi olur. Ama Pamuk Prenses'in yaralandığını görmek şaşırtıcı olmadı. Aşırı kibar bir kedi. Hı? Ne oldu tatlım? Aşırı kibar bir kedi. Muhtemelen başka kediler Başka kediler ona zarar verdi. Ama hayatta kalabilmesi bile bir mucize. Evden uzaklaşıp hayatta kalabilmesi gerçekten mucize. Tırmık için de aynı şey söz konusu. Şeyde çok endişem yok. Bizim Neferkiki'de çok endişem yok. Tecrübeli bir kedi. Avcı bir kedi. Ve uzun süre sokakta kalmış bir kedi. Sadece karnı yiyecek almaya, yiyecek şey yapmaya buraya geliyordu. Yiyecek istemeye eve geliyordu. Yaklaşık 2 sene o şekilde sadece karnını doyurmaya gelmişti. Umarım onun da sağlık durumu iyidir. Hayattadır. Anam ne oldu Virgin'im? Benim Virgin'im ne oldu? Acıktın mı tatlım? Acıktın mı tatlım? Ne oldu? Ne oldu? <coughs> Bir de dillerinden anlasam. Neyse ben şu ufaklığa çaktırmadan yaklaşıp <laughs> gözünü temizleyeceğim. En azından gözündeki akıntının durmuş olması umut verici. Bir iki şey daha, müdahale daha. Bir hafta içerisinde açarız biz o gözü. Öyle görünüyor. Ay. Anam benim bebişlerim, bebişlerim. Neyse. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Anam seni seveyim mi? Seveyim diye mi miyav miyav ediyorsun? Ben de bir şey istiyor diyorum. Ne istiyor diyorum. Seveyim mi? Sevgimi istiyorsun. Anam başladı mır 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 mır. Ben seni sevmez miyim Virgin'im? Tatlış Virgin'im. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.